Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Bir önceki çektiğimiz videoda hatırlayacağınız üzere yurt dışına çıkışımın gerçek sebebini anlatmaya gayret etmiştim. Kıymetli dostlarım, bu videoda da daha sonraki gelişmeleri anlatacağım gününde size söz vermiştim. Kıymetli dostlarım, hatırlayacağınız üzere kendini vatansever polis olarak adlandıran bir kişinin şahsıma bir telefona çekilmiş kamerayla hakkında hazırlanan örgütlü suç dosyasının resimlerini, videosunu çekip yollamıştı demiştim. Bu şahs kendisini hiç göstermemişti. Bir muamma olarak içimde kalmıştı ve aklımda kalmıştı. Ancak daha sonraki zamanlarda şöyle bir düşünceye hasıl oldum. Kendi kendime şunu söyledim. Bana yollamış olduğu bu telefon parasını da istemedi kendisini de göstermedi. Bu telefonun fiyatı normal bir polis memurunun aldığı maaş kadar. Bu polis memuru bunu maaşıyla alıp nasıl yollayabildi? Ancak benim işime yaradığını düşündüğüm için, bana faydalı olduğunu düşündüğüm için bunu sorgulamayı bırakmıştım. Daha sonra hatırlarsanız uçakla tam uçak havalanacakken durdurulup orada bir saat bekletilme bahsetmiştim bekletildiğimi bahsetmiştim. Bu olaylar ve daha sonraki süreçleri diğer videoda uzun ve detaylı şekilde anlatmıştım kardeşlerim. Kıymetli dostlarım. Bu olayların neticesinde şahsımı, ailemi, sülalemi ve beni seven milyonlarca layık mıyım değil miyim bilmiyorum. Ama şahsıma sevgi besleyen milyonlarca kardeşimin şahsına neden peki özellikle bakan Berat Albayrak Bey yönlendiriyorlar diye düşünmeye de başladım. Şunu oldu Berat Albayrak. Hatta normalinde hala da benim devlet koruma kararım devam etmektedir. Terör örgütlerinin listesinde bulunduğum için. Ancak yanındaki polis memuru arkadaşı birkaç gün sonra geri çağırdılar. Dediler ki Dışişleri Bakanlığı'ndan şöyle bir yazı, böyle bir yazı olması gerekiyormuş. Aslında ben prosedüre baktım, uygulamaya baktım. Normalinde 3 ay boyunca koruma polisi benim yanımda burada kalması gerekiyormuş. Ancak göndermediler. Hiç önemli değil. Samimiyetle mi söylüyorum? Bizi Allah korur. Ancak kafamda bunların sebebi neden herkese farklıyken bana farklı uygulanıyor diye düşündüğümde bir de biz bu örgütlerin tam göbeğine geldik. Kaldığım ülkeler bu örgütlerin özellikle FETÖ'nün en güçlü olduğu yer. Koruma polisi burada lazım olmayacaksa nerede lazım olacak? Ancak koruma polisini çağırdılar. Sonra gene benim dostlarım vasıtasıyla bana not ilettiler. Dediler ki korumayı Berat Albayrak geri çektirdi. Tüm bu olayları toparladığımda aklımda şunu net olarak oluşturdum. Ekonomiyle maliyede başarılı mıdır, değil midir? Buna girmiyorum. Herkesin kendince bir fikri var. Ancak şundan eminim. Bizi ve sevdiklerimizi Berat Albayrak'a düşman etmek isteyen güç daha önceki anlattığım dönelerden ve bırak sonra anlatacağım dönelerden dolayı kesinlikle Fethullahçı terör örgütüdür. Kendisiyle ne gibi bir düşmanlıkları var bilemem. Hangi sebeple bir düşmanlıkları var vallahi onu da bilemem. Ancak bizi kendisine düşman ederken veya devletin gücü karşı tarafta olduğu için bizi kazanmamız zor olan bir savaşa sokarlarken bize verecekleri zarar kadar kendisine de zarar vermeyi düşündükleri konusunda artık hiçbir şüphem yok. Kıymetli dostlarım, bu konuya biraz sonra gene değineceğiz. Bakan Bey'le ilgili bu konuda iş adamı dostumun böyle bir şey olmadığını söyleyip, araştırmalar neticesinde bu konuyu, bu konuyla ilgili bahseden herkesi yanımızdan kovduktan sonra şöyle bir gelişmeler oldu. Sizlerin de bildiği üzere. Çeşit çeşit farklı insan türleri, ben onlara mahlukat demenin daha doğru olacağını düşünüyorum. Bir tanesi çıkmış. Jöv komutanı falanca kişi. Şahsıma hakaretler ediyor, ediyor, ediyor. Bu Jöv komutanı olan kişinin resimleri var. Kurgu daha evvel ayarlanmış. Yanında subaylar, askerler, ağır otomatik silahlar, bunda asker rütbeli kıyafetleri birçok resim. Dedim ya bu kurgu biraz da daha önce hazırlanmış. Bakan Bey ile ilgili olan olay neticeye varmazsa devreye sokulmak üzere bu hazırlanmış. Bu şahıs kimdir diye araştırın dediğimde daha önce bir iftar yemeğinde resim çekilmek için yanıma gelen bir kardeşim var. Sağ ol. Bu kardeşler kimlerdir diye araştırdığımda ortak özellikleri uyuşturucu kullanıyor olmaları Zaten sabıkası uyuşturucu satıcılığından sabıkası var. Ayrıyeten de cinsel olayların yaşandığı masaj salonlarıyla ilgili internette de arandığında görüleceği üzere kendisinin maceraları var. Dükkan kendisinin. Şimdi siz bu adamı alıp yanında birçok subay, jöh kıyafeti ve Sedat Peker'e saydırıyor. Bu video yayınlandığında ne düşünüyorsunuz? Askeriye Sedat Peker'e karşı. Bizi sevenler bunu yemezler. O ayrı. Ama şimdi yapmak istedikleri. Küçücük ceviz kadar beyinleriyle yapmak istediklerini anlatacağım. Şempanzede olan beyin bu planları yapanlardan daha çoktu. Malzemeyi iyi bulamamışsınız. Malzemeyi iyi bulamamışsınız. Fuhuş salonları çalıştıranlardan, uyuşturucu satıcısı olmaktan, sabıkalı olanlardan yok, komutanı olmaz. Ancak bir araştırdım, bu resimlerde o ağır silahlar, tüfekler, makinalılar, bunlarla ilgili bir tahkikat başlatılmış mı? Yok. Garibim uzman çavuş arkadaşlar, garibim Mehmetçikler, bizle ilgili... İki tane güzel kelam ettiler diye bütün hepsiyle ilgili tahkikat yaptılar biliyor musunuz? Çoğuna ceza verdiler. Benle ilgili iyi şey söyleyen askerlere. Bunu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Ben de söylemedim. Heyha! İki tane iyi söz söylediler diye onlara tahkikat ceza. Doşkalarla, tüfeklerle, subay kıyafetleriyle askerlerin içinde uyuşturucu satıcısı, fuş salonu çalıştırıcısı buna tahkikat yok. Sayın Cumhurbaşkanımızın güzel bir sözü var. Şöyle de kimler kimlerle beraber? Ben de gerçekten bu olaylarda kimlerin kimlerle beraber olduğunu anlayamıyorum. Peki bu adam oraya nasıl gitmiş diye bunu araştırdım. FETÖ'den meslekten atılma bir tüm generali tanıyor. Tüm general de olabilir. Bu generalle olan yakınlığından dolayı oraya gitmiş bu resimleri çekilmiş. Ya bunları Sedat Peker olarak, Sedat Peker'in gözde görülmeyen ordularının mensupları olarak biz biliyoruz da koskoca yüce Türk devleti Allah aşkına bilmiyor mu? Bilemiyor mu? Bulamıyor mu? Bunun cevabını da sizlere bırakırım kıymetli kardeşlerim. Kıymetli dostlarım. Bu videonun akabinde yeni bir video. Bir bayan polislikten ayrılma diyorlar. Gayri ahlaki yaşantısından dolayı polislikten atılmış. İnternette araştırıldığında neredeyse porno filmi çıkaracak kadar kendisinin cinsel sapkınlıkları olan bir kişi geceliğin kafası güzelken uyuşturucu almak için milleti aradığı ses kayıtları Tüm bunlar ortada olan bir kişiyi neymiş efendim falanca kes. O da vatanseverlere sesleniyor. Bana telefonu bir buçuk sene önce yollayan da vatansever bir polisimizdi. Sağ olsunlar. Tekrardan şeye dönüyorum. Bu hanımefendi diyor ki vatanseverlere sesleniyorum. Ben izlemedim. Vallahi de izlemedim, billahi de izlemedim. Gittiğim mitinglerde 30 bin kişinin olduğu yerlere gelip saatlerce resim çekilmek için bekleyen bu bayan <laughs> benle görüşmek için evimin önüne gelip saatlerce bekleyen, görüşemeyen bu bayan <laughs> vatanseverlere seslenmiş. Benle ilgili 10 gün demiş. Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim size bir şey söylemek istiyorum. Bu bayanın o videosu yayınlanmadan yedi gün önce İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığında şikayet dilekçesi verdiriliyor. Yanında bazı polisler de var. Adliyede yoklar. Dilekçe öncesi görüşmede varlar. Diyorlar ki dilekçede Sedat Peker arabamı kurşunlattırdı. Bu yüzden dolayı hayati tehlikem var. Bize kötülük yapacak. Tabi bunu benim bildiğimi kimse bilmiyor. Ama dedim ya doğruların gözle görünmeyen orduları vardır. Tam zamanında yetişirler. Yedi gün sonra da bu bayanın videosu. Artık beni seven insanlar çıldırırcasına bana kırgınlıklarını iletmeye başladılar. Allah aşkına sen eskiye dön bunları biz deliye döndürelim dedim olmaz. Görmüyor musunuz bir tuzak dedim. Dilekçe verdirdiler dedi. Bunu açık hedef yaptılar dedi. Siz buna bir şey yaptığınız zaman eski bayan polis memuruna bilmem şu yapıldı, bilmem bu yapıldı. Daha önce de zaten hayatı tehlikesi varmış diye dilekçe verdi. Ve aynı şekilde Jöp komutanı konu atıyor. Diyor ki ben şuradayım. Hadi gelin bakayım diyor. Sadece oradaki esnaflara sordum. Dedim ki bu olay nedir? Esnaf arkadaşlarımızla bu olayı araştırdılar. Evet konum dediği yerde duruyor. Ancak 40 metre ötede de bir polis otosu duruyor. Kıymetli dostlarım. Özellikle sen çocuklarına sesleniyorum. Özellikle delikanlı alemini kovalayan kardeşlerime sesleniyorum. 25 senedir sokaklarda bir iddiam yok. Ben mafya değilim. Ben kabadayı değilim. 25 sene evvel de sokaklarla ilgili iddiamı bitirip kendimce doğru olduğuna inandığım siyasi görüşe hizmet etmek için bir yolculuğa çıkmış arkadaşınızım, dostunuzum, kardeşinizim. Heyhat! Allah aşkına! Fethullahçı terör örgütünün veya şu bu sebeple birilerinin hizmetine girmiş. Derin devletçilik oynayan bazı şakalların hizmetine girmiş veya onlarla beraber iş yapan, polisin de bir kliği tarafından desteklenen bu kişilerle ilgili, yine diyorum sarp çocuklarına özellikle soruyorum, delikanlılığın hangi raconunda var? Polisle beraber tuzak kurmak hangi raconda var? Küfür edip, kafir edip, ileride polisi bekletip, bir şey yapmaya gittiklerinde Sedat Peker'in adamları sonra benim için almaya çalıştıkları bir izin var. Operasyon izni almaya çalışıyorlar. Dosyayı tekamül ettiremediler. Bu sebeple de bu tip olaylar yapıp birkaç kişiyi vurmamızı bekliyorlar. Onlara şunu söyledim. Dünyadaki en tehlikeli örgütlerle savaşırken ömrü geçmiş bir adam 3-5 tane çarşakaldan korkar mı? Benim zekamı Allah aşkına güvenin kardeşlerim dedi. Allah aşkına kendinizi tutun dedi. Onların uyuşturucudan almış olduğu cesareti siz dua ederken namaz secdelerinizden aldığınızı biliyorum. Namaz kılmayanlarımız da doğarken Allah şükürler olsun o cesaretle doğduğunuzu biliyorum. Ancak dedim ne olur bir şey yapmayın. Tuzak kuruyorlar. Bizi zor durumda bırakmak için. Bir taraftan vatanseverlere sesleneceğim. On gün içinde gelip seni alacağım. Ama yedi gün önce de tuzak kurmak için İstanbul Adliyesi'ne gidip şikayet dilekçesi vereceğim. Ben bunların zaten beyinsiz olduğunu biliyorum da. Bunları yönlendirdiğini zannedenlerde de hiç beyin olmadığını anladım. Ben bu yolları yemem oğlum. Ben bu yolları yemem. Ancak şunu da söyleyeyim yapmış olduğu telsiz konuşmasıyla 15 Temmuz gecesi darbenin tersine dönmesini sağlayan bir müdürün yönettiği İstanbul'da FETÖ'cü polisler var demek kendisine saygısızlık olacağı için böyle bir şey demiyorum. Ancak benim bu anlattığım olayların doğru olduğu da sadece bir emirle bir dakikalık araştırmayla anlaşılabilir. Bu açıklama yapılmadan önce bu dilekçe verilmiş mi? Gündüz Akkuş isimli kişi ne yapmış? Hangi polislerle bu dilekçeyi vermeden önce görüşmüş? Bunlar çok kolay tespit edilecek şeyler. Veya o bahsi geçen kardeşler bulundukları yerde telefon sinyallerinden zaten bulunabilir hangi polislerle irtibat olduğu. Ortada bir gerçek var. Ve bunun ötesinde bir tane kuaför kardeşimizi taraş yapmak için emniyete getiriyorlar. Çünkü normalinde kuaförler kapalı olduğu için bir kişi alıp getiriyorlar. Çocuk oradaki konuşmayı duyuyor. Diyor ki oradaki birkaç polis konuşurken kesin diyor bunlara saldırıları yaptırır. Biz de bunları paketleyeceğiz diyor. Hani bunun delikanlılığı? Devlet yetkilisi tuzak kurar mı? Böyle devlet yetkilisi olur mu? Ya peki öbür taraf? Delikanlıyım. On güne kadar bir adam gelecek oraya şey yapacak. Lan bırak! Siz çoluk çocuksunuz. Ulan kan görseniz bayılırsınız siz sahtekarlı. Ama polisle işbirliği yapıp delikanlılık aleminde geziyorsunuz. Ulan çakalsınız siz çakal. Delikanlılığın raconlarında böyle bir şey yok. Bunları öğrenemeyeceğim zannettiniz değil mi? Oğlum ben sizin düşündüğünüz silikletle değil Ben ayrı birlikteyim. Oğlum siz abaküsle hayatı yaşıyorsunuz. Biz oğlum ayrı bir noktadayız. Gelip diyorsunuz ki gel abaküsle oynayalım. Oğlum ben sizle oynayamam. Ben beş yaşında çocukken abaküsle oynuyordum. Oğlum geldik bu yaşa. Ayrı bir noktadayız artık biz kıymetli dostlarım, önümüzdeki günlerde yayınlayacağım videoda Fethullahçılıktan cezaevinden atıl, cezaevine girmiş olan bir çakma gazeteci. Yine Fethullahçılıktan cezaevinden çıkmış çakma bir kanaat dedi Ayrıca da benim yanımda uzun yıllar kaldığını söyleyen itiraflarda bulunan sözde benim adamım bunlarla ilgili açıklamalarda bulunacağım. Ancak şunu söyleyerek kapatmak istiyorum. Bana diyor ki komikçe sebepler sayıp ve mafya imamıymışım. Bana bunu söylüyor. İmamlık çok şerefli bir meslek. Ben o şerefe nail olamam. Ben hataları günahları olan bir arkadaşınızım. Ancak Allah'a emin olsun. Hayatımda bir kez imamlık yapacağım. Bir kez imamlık yapacağım. Diyorlar ya darbe olacak, şu olacak, bu olacak. Vallahi billahi yemin ediyorum. Eğer ki bunlar böyle bir şeye bir daha kalkışırsa, eğer ki vatandaşlar bir gün tekrar görev düşerse, bunların cenaze namazlarını kıldıran imam olacağım. Hemşerimiz olan oklu hoca gibi. Cemaate sormayacağım bunları nasıl bilirdiniz? Gömün bunları nokta nokta diyeceğim. Mafyanın imanını göreceksiniz. Kardeşlerim, benim gözde görülmeyen kardeşlerim, beni hiç tanımadan seven, bilmem hangi ilin hangi ilçesinin hangi köyünde olan ama benim derdimle dertlenip sevincimle sevinçten kardeşlerim. Allah'a yemin olsun. Ben sizi mahcup etmeyeceğim. İnancımız ve hedefimiz olan Türk İslam davasını menzile ulaştırmak için ne gerekiyorsa yapacağım. İşte diyorlar ya, şiddet yapmıyor şunu yapmıyor. Allah'a emin olsun. Bunlar bizim yaptığımız şiddetleri görselerdi, vallahi billahi çocukların emziği bırakmadığı gibi emziği bırakmazlardı. Sizleri Yüce Allah'a emanet ediyorum kardeşlerim. Turan'ı kuracağız kardeşlerim. Türk Birliği'ni kuracağız kardeşlerim. Kalı sağlayacaklar.